Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çark çevireceğiz. Evet arkadaşlar, bu çarktan futbolcular elenecek. Ee, arkadaşlar uzun süredir video atamıyorum. Buradan herkesten özür diliyorum. Ve ilk çarkımızı çevirdik. Bakalım kim gelecek, kim gelecek. Tam bir kere dört tane çevireceğiz. Ve Ruben Dias gitti. Hemen bir tane daha çevirelim. Ve kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Arabada kalkmadan. Gakpo iyi. Öyle Türkiye'nin Türkiye maçında Mert'in ayağına bastım. Faul vermediler. Şimdi de burada elenirsin. Ona göre. Evet. Ve Toni Kroos. Futbolu bıraktın. Burada da buradan da gittin. Aga be Kroos. Benim yarimin dedi taparım. Ve Rivaldo elendi. Arkadaşlar, burada e, like like bildirim, abone tuşuna basın. Yapmanızı istiyorum. O Hakan Çalhanoğlu az bir farklı kurtulmuş. Ve arkadaşlar, herkese görüşürüz.